AK Parti Grup Başkanı, İzmir Büyükşehir Belediyesi Grup Başkanı, e, Avukat, Grup Başkan Vekili Özgür Hızal, e, Toplu Ulaşım Tepkisi Büyükşehir Meclisi'nde e, yaptığı bir yazılı açıklamada toplu ulaşım araçlarında yaşanan yoğunluğa dikkat çekiyor. Toplu taşıma araçlarında yaşanan yoğunluğun son dönemde sosyal medyada sıkça paylaşılması ve haber olmasına rağmen belediyenin sorumsuzca davrandığını, sorumsuz davrandığını öne süren Hızal, şehir içi ulaşımda yaşanan yoğunluk haberlerini endişe içinde okuyoruz. İzmir Büyükşehir Belediyesi her alanda pandemiyle savaştığını iddia ederken kentin en önemli ulaşım araçlarının sefer sayılarının kalabalığa engel olacak şekilde art, arttırılmaması e, tepkilere neden oluyor. Bu kadar zor olmaması gerekiyor diyor Sayın Hızal. Efendim.